Köksal Zihinsel Performans Testi bugünkü konumuz. Köksal Zihinsel Performans Testi ile ilgili sorular daha çok içeriğiyle ilgili soruluyor bana. Köksal Zihinsel Performans Testi'nin adına baktığımızda aslında zihinsel performansın neden seçildiği de ayrı bir soru olarak karşımızda duruyor. Zihinsel performans testini özellikle seçtim. Çünkü zekadan ziyade burada bizim ölçtüğümüz şey diğer özelliklere temel oluşturan zihinsel performanslar. Yine bizim de dayandığımız bir zeka kuramı var. Fakat ben bunu zekadan ziyade zihinsel performanslar olarak adlandırdım. Çünkü performansa ilişkin elde ettiğim veriyi ben yetenek kısmı ile ilişkilendirmeyi tercih ettim. Peki yetenek neden önemli? Bizim yetenek değerlendirmeye ağırlık vermemiz lazım. Çünkü yetenek ve bilimsel öğrenme içeriği bizim destek eğitimle geliştirebileceğimiz yegane somut içerik. Yani bir zeka testinden elde ettiğimiz skor bize öğretimde neyi geliştireceğimiz konusunda çok fazla bilgi sağlamaz. Ama yetenek testleri ve bilimsel içeriğe ilişkin testlerle ilerlediğimizde ve bunları bir araya getirdiğimizde biz şu soruya cevap verebileceğiz. Hangi yeteneği ya da hangi içeriği ne kadar desteklemeliyiz? Hangi öğrenmeyi ya da ne kadar desteklemeliyiz? Bu sorunun cevabı bizim Köksal Zihinsel Performans Testi bataryasını geliştirirken kafamızdaki olan soruydu ve ona cevap vermeye çalıştık. Dolayısıyla biz aslında Köksal Zihinsel Performans Testi'ni içeren bir bataryayı hedefledik. Bu batarya içerisinde öncül bir test. Bu öncül test diğer testleri alıp almamaya karar verdiğimiz test grubunu içeriyor. Daha sonra bir zihinsel performans testi, genel zihinsel performansı ölçen bir test. Bunda iyi ise dört tane yetenek testi ile devam eden bir batarya oluşturma sürecini biz deneyimledik. İlkinde görsel uzamsal alanla ilgili, yön bulma ile ilgili, bellekle ilgili, çalışan bellekle ilgili bir öncül test katılımcılara sunduk. Daha sonra buradan iyi performans sergileyenler ya da orta düzeyde performans sergileyenlerin zihinsel performans testi ve yetenek testini alabileceği kanaatine vardık. Fakat bu testlerde temel özellikler açısından yetersiz olan bireyleri hiç değerlendirmeye almadık. Çünkü bu bireyler özel eğitimin ayrı bir alanının konusu olduğu için bu bireyleri hem etiket etkisinden korumaya çalıştık hem de boşu boşuna zihinsel performans ve yetenek testlerinde zaman kaybettirmek istemedik. Burada zihinsel performans testinin içerisinde eşleştirme, analoji, normal olmayanı bulma gibi içerikler var. Buradaki performansı biz normladık, geçerlilik güvenilirliklerini test ettik ve bireylerin zihinsel performansının akranlarına göre nerede olduğunu az çok belirledik. Normal ya da normal üstü puan alan bireyleri biz yetenek alanına aldık. Çünkü o bireylerin artık hangi yetenek alanlarında iyi olduğunu belirlememiz, öğretimde de neyi destekleyeceğimiz konusunda bize en temel bilgi, bilgiyi sağlayacaktı.
Biz problem çözme olsun, akıl yürütme olsun, yaratıcı düşünme olsun, eleştirel düşünme olsun bunlarla ilgili yetenek testleri geliştirdik. Ve bunu da geliştirdiğimiz Köksal Zihinsel Performans Testi'ne entegre ettik. Aslında bu test ülkemizdeki ilk yetenek testlerine entegre edilmiş zihinsel performans testi. Dolayısıyla bu batarya çok derin bir sistematiğe sahip olarak geliştirildi. Ve bu yetenek testlerinden elde edilen skorla en sonda oluşturduğumuz bir öneri içeren rapor aslında daha somut bir şekilde bir öğretmenin, bir eğitmenin, bir danışmanın kullanabileceği formda öneriler içerdi. Ve bu önerilere dayalı olarak bireyin gelişimi rahatlıkla takip edilebilir hale geldi. Aslında bizim bu bataryayla beraber yapmak istediğimiz ülkemizde somut anlamda desteklenebilecek özellikleri ön plana çıkarmaktı. Yani yetenekleri. Artık Köksal Zihinsel Performans Testi'nin de içinde yer aldığı Köksal Zihinsel Performans ya da Yetenek Değerlendirme Bataryası'nın eğitimlerini kısa süre sonra vermeye başlayacağız. Bizim süpervizyonumuz altında bunu ülkemizde bu alanla ilgilenen, çocukların dezavantajlı ve avantajlı olduğu yetenek alanlarıyla ilgilenen ve onları desteklemeye çalışan tüm eğitimcilere eğitim vermeye başlayacağız. Kısa zaman sonra aynı zamanda biz web sitemizden de K Z P'nin ve K Z P bataryasının paylaşımını da sizlerle yapmış olacağız. Saygılarımla.